Merhaba arkadaşlar. Algo Dijital uygulamamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. on birinci bölümde kalmıştık. Bu videoda da on birden başlıyoruz. Şimdi ilk önce neydi? Görevimizi okuyorduk. Tohum dolu gizli çuvalı bul. Tohumları dolu çuvaldan topla. İkincisini arkadaşlar şuradaki haritayı incelemek. Bakalım nasıl bir kod yazabiliriz. Bunu kafada düşünmek. Tamam, şöyle baktık, yolumuzu da planladık. Hemen kodumuza geçebiliriz. İlk önce tohum çuvalına gitmemiz gerekiyor. Nasıl yapıyoruz? Bir, iki adım ilerliyorum. Çuvala ulaştım. Çuvalda ne soracağım? Tohum varsa tohumları topla. Ne diyor arkadaşlar? Tohum dolu gizli çuvalı bul diyor. Zaten bize soru soracağımızı burada söylemiş oluyor. Topladık birinci çuvaldan varsa. Ne yaptık şimdi? İkinci çuvala ilerliyoruz. Tohum varsa tohumu topla. Topladık ikinciden de. Şimdi nereye ulaşacağız? Bayrağa ulaşacağız. Evet, bu kodumuz bayrağa ulaştırıyor arkadaşlar. Şöyle ekranda bir sayılar dikkatinizi çekti mi? Hemen gelelim sol alt tarafa. Ne diyor? on bölü dört. Yani arkadaşlar aslında dört tane kod kullanarak bu işlemi yapabilirmişiz. Ama biz on tane kod kullanmışız. Amacımız neydi? En az kodla en çok işi yapmak. Şimdi arkadaşlar bu kodu sadeleştirelim bakalım. Şöyle ilk önce benzer noktalarda olanları parçalara ayırıyorum. Gördüğünüz gibi bu parçayla bu parça birbirine benzer. Daha sonra şu iki parçada yaptığımızda zaten bayrağa ulaşmışız. Görev tamamlanmış anlamına geliyor. Yani en sonda şöyle olmasının da bir manisi yok. O yüzden arkadaşlar ne yapacağız? Döngümüzü alacağız. Artık kodlarımızı kısaltacağız. Kaç tane diyebiliriz? üç tane diyebiliriz. Birinci, ikinci ve üçüncü olarak. Tamamdır. Kodumuzu yazdık. Bakalım aşağıya ne diyor? beş tane kod yazdınız ama dört tane ile yapabilirsiniz diyor. Tabi arkadaşlar bu şekilde çalıştırdığımızda, hatta ilk haliyle çalıştırdığımızda görevi geçiyoruz. Ama ne dedik? Biz mantığına uygun yapacağız. O yüzden arkadaşlar bir daha bakıyoruz nasıl sadeleşir. İleri gitin birini siliyorum. Ve ileri git tohum varsa topla. Yani arkadaşlar artık şuradaki boşluklarda da ben ne yapabilirim? Sorgulama yapabilirim. Zaten buralarda tohum olmayacağı için içindeki koda girmeyecek ve hata yapmayacak. Ama kaç tane ilerleyecek? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen döngümüzü altı olarak değiştiriyoruz. Çalıştıralım bakalım. Gördüğünüz gibi artık her adımında kontrol ediyor. Tohum varsa topluyor.
Görevi başarıyla tamamladık arkadaşlar. Şimdi on ikinci bölüme geçiyoruz. on ikinci bölümde hemen bakalım. Ne diyor? Tohumları toprak alanların hepsine ek diyor. Yani şurada bakalım dört tane toprak alanımız var. Her birine tohum ekeceğiz ve daha sonra bayrağa ulaşacağız. Nasıl yapalım arkadaşlar? Şöyle bir yazalım bakalım. İki adım ilerliyorum. Neredeyim? Şu an tarlamdayım arkadaşlar. Birinci tarlaya geldim. Burada kod yazmam gerekiyor ki, bir döngü kullanmam gerekiyor ki kare şeklindeki tarlayı dolaşsın. Hemen geliyorum. Diyorum ki dört defa tekrarla. Her bir tarla için bir defa tekrarlatıyorum ben. Tabii siz farklı kodlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Farklı bir yönde bulabilirsiniz. Ben daha önce yaptığım şekilde yapacağım. Hemen bakalım. İlk tarladan başlamayacağım arkadaşlar ben. İkinci tarladan başlamak istiyorum. İleri git diyorum. Yani artık şu ikinci yıldızın yerde ekeceğim. Tohumu bırak diyorum. Bıraktım tohumu. Sağa döndürüm arkadaşlar. Yani ileri gitti. Tohumu bıraktı. Sağa döndü. Burada ne yapacak? Tekrardan ileri gidecek. Bir daha ileri diyorum. Bakalım çalıştıralım, bir hatamız var mı? Hatamız varsa düzeltelim. Evet arkadaşlar, fark etmiştik. Şu ileri gidi fazla yazdık. Şimdi tekrardan yapalım. Ne yaptı? Ekti, ilerledi, ekti, ilerledi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tarlayı bitirdi. Her yerine ekti. Daha sonra bir, iki, üç yazdığımızda sonuca ulaşacağız. Tabi bunu da yine döngü kullanacağız. ikiden fazlaysa hareket döngü kullanabiliyoruz. üç defa ileri git diyorum ve sekiz tane hareket istiyordu bizden. sekiz harekette işlemimizi yerine getirdik. Çalıştıralım bakalım. Siz arkadaşlar kodlarınızı yazarken denemekten çekinmeyin. Yani bir kod yazdınız, olup olmadığını direkt hemen çalıştırıp test edebilirsiniz. Yavaş yavaş ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü hatasız kod yazılmıyor. İlla ki bir hata çıkıyor. Zamanla bunları geliştiriyorsunuz. Hemen bakalım. Yere düşen elmaları bul demiş arkadaşlar. Bul dediğinde şu şekilde bir soru soracağımızı anlıyoruz artık. Yerdeki elmaları topla. Eğer elma varsa ne yapacağız? Toplayacağız. Yine gördüğünüz gibi dört tane tarlamız var. Bir önceki kodun aynısı arkadaşlar. İki adım ilerliyoruz. Tekrarla diyoruz. Kaç taneydi? dört taneydi her bir tarla için. Daha sonra bir ileri gidiyorum. Nereden başlıyorum? Bir sonraki tarladan başlıyorum dedim. Elma varsa elmaları topla. Topladıktan sonra ne yapacak? Sola dönecek. Hemen çalıştıralım bir. Evet, elmaları birinciyi boş bıraktı arkadaşlar. Çünkü en son toplayacak orayı. Gördüğünüz gibi elmaları topluyor. Topladı ve yönümüz ileri gösteriyor. Yine de kaç adım? bir, iki, üç adım ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen denedik ve nerede eksiğimiz olduğunu fark ettik. Yine dokuza dokuz diyor arkadaşlar. Tam sayıda oluşturduk. Çalıştırıyoruz şimdi.
Topladık elmalarımızı ve üç adımda bayrağa ulaşıyoruz. Tebrikler diyor. Şimdi on dördüncü bölüme geçiyoruz. on dörtte ne demiş arkadaşlar? Kağıt topla demiş. Yani görevimiz ne? Kağıt topla, plastik topla. Nereden toplayacağız? Buradaki soru işareti olan yerlerden toplayacağız arkadaşlar. Hemen bakıyoruz şimdi. İleri git diyorum. İleri git diyorum. Neredeyim? Birinci soru işaretinin olduğu yerdeyim. Oraya geleceğim. Kağıtsa ve değilse gelmiş arkadaşlar. Yani eğer ve değilse anlamlarını kullanıyor. Kağıtsa kağıt topla. Değilse plastiktir diyor. Plastiği topla. Devam ediyoruz şimdi. İleri gidiyoruz. Nereye geldik? Yine kağıtsa değilseye geldik. İkinci soru işaretindeyiz. Kağıtsa kağıt topla. Değilse plastik topla. Topladık plastiği. Sola dönüyoruz buradan. Sola döndük. Bir ileri gidiyoruz. Yıldızın üzerindeyiz. Sağa dönüyorum. Ve iki ilerleyerek sonuca ulaşıyorum arkadaşlar. Ama nereye bakıyoruz? Hemen sol tarafa bakıyoruz. on bir kod istemiş bizden. Biz on dört tane kod yazmışız. Hemen bakalım nereyi kısaltırız. Şunu aşağıya ayırdım. Şöyle ayırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu iki parça birbirinin aynısı. Hemen bunu siliyorum. Ve döngümü ekliyorum. İçerisine de kodumu yazıyorum. Kaç defa? İki defa. Şu an arkadaşlar hemen bakıyoruz. on bire on bir doğru sayıda kodumuzu yazmışız. Hemen çalıştıralım. Evet, plastik. Bunu da kağıt olarak topladı. Döndü. Evet, işlemimizi yerine getirdi. on dördü de başarıyla gerçekleştirdik. Şimdi on beşinci bölümdeyiz. Ne demiş? Kağıtları kağıt kutusuna at, plastikleri plastik kutusuna at demiş arkadaşlar. Yani buradaki kovalara geleceğiz ve soracağız. Plastikse plastik bırak, değilse kağıt bırak diyeceğiz. Hemen başlayalım şimdi. İlk önce ilerleyerek birinci kovanın hizasına geliyorum. bir, iki, üç, dört adım ilerliyorum. dört adım olduğu için direkt tekrarlayı kullanabilirim. Evet, dört kez ne yapacak? İleriye gidecek. Şu an birinci kovanın hizasındayım ama olduğu karede değilim arkadaşlar. O yüzden sağa dönüyorum, ileri gidiyorum ve artık bunun olduğu karesindeyim. Yani çöp kovasını kullanabilirim. Tabi burada bir de sola döndürüyorum arkadaşlar. Sola döndüm. Yani ikinci kovanın tarafına döndüm. Artık döngü kullanarak iki kovayı da tek bir döngüde yapabilirim. İki defa tekrarlıyorum. Ne yapacak? Plastikse plastik bırakacak.
Değilse kağıt bırakacak. Ardından bir adım ilerleyecek. Yani ilk önce birinci kovayı sorguladı. Neyse içindeki onu bıraktı. İleri gitti. İkinci kovayı sorguladı. Daha sonra bir ileri daha gitti. Yıldızdayız arkadaşlar. Bu kod yıldıza kadar getiriyor. Daha sonra ileri gidiyorum. Sola dönüyorum. Döndük sola. Yıldızdan alacağız ve bayrağa ulaşacağız. Yani bir, iki, üç adım ilerleyeceğiz. Hemen döngümü alıyorum. üç kez tekrarla diyorum. Ve arkadaşlar ileriye gidiyorum. Bakalım adetimize on dörde on dört. Tamam arkadaşlar, yeterli sayıda kod kullanmışız. Çalıştırıyorum. Evet, aldık. Şu an birinci kutuyu sorguladık. İkinci kutuyu sorguladık. Ve yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bayrağımıza ulaştık. Tebrikler diyor. on altıncı bölüme geçiş yapıyoruz. on altıda ne istiyor bizden? Kağıt topla, plastik topla, kağıtları kağıt kutusuna at, plastikleri plastik kutusuna at. Şimdi arkadaşlar şurada bakıyoruz. Sarı nesne ve beyaz nesne var. Sarı olan plastik, beyaz olan kağıt. Yani bunlarda sorgulamamıza gerek yok. Ne olduğunu direkt görüyoruz arkadaşlar. Direkt topla diyebiliriz. Daha sonra çöp kutularına geldiğimizde soru işareti var. Soru işareti varsa sorgulayacağız. Yani kağıtsa veya değilseyi kullanacağız. Hemen başlıyorum şimdi. Bir adım ilerledim. Yıldızdayım. Bir adım daha ilerledim. Şu an sarı nesnenin üzerindeyim. Topla diyorum. Ama sarı olan neydi? Plastik. Plastiği topluyorum. Bir adım daha ilerliyorum. İlerledim. Şu an kağıdın üzerindeyim. Hemen toplayalım kağıdımızı. Topladık ve sola döndük arkadaşlar. Döndükten sonra bir, iki, üç adım ilerliyorum. Döngümüzü aldık. üç adım ileri gittik. İlerledikten sonra neredeyiz? Artık birinci çöp kutusundayız. Birinci çöp kutusuna soracağız. Kağıtsa değilse. Eğer kağıtsa kağıt atacak. Buraya dikkat edelim. Değilse plastik atacak. Daha sonra ne yapacak? Bir ileri gidecek. Ve arkadaşlar aynı sorgulamayı yapacak. Yani hemen burada da döngü kullanabilirim arkadaşlar. İki defa tekrarla diyorum. Kontrolü yap dedik. Ne dedi arkadaşlar? on dört tane kod yazacakmış. Biz on üç tane kod yazmışız. Hemen çalıştıralım bakalım. İşlemi yerine getiriyor mu? Tamamladık arkadaşlar. Yani sistem on dört kodla yazabilirsin demiş. Biz on üç tane kodla yazdık. Devam ediyoruz şimdi. on yedinci bölümdeyiz.
Ne gelmiş? Zıpla bloğu gelmiş arkadaşlar. Burada da mikropların üstünden zıpla, sabunları topla demiş. Yani mikroptan zıplayacağız. Sarı olan bir ve iki tane sabunumuz var. Onları toplayacağız. Hemen yazalım kodumuzu. İleri, pardon ileri git demeyeceğiz. Zıpla diyeceğiz. Karıştırdım. Zıpladık arkadaşlar mikroptan. Ne yaptık? Sabunun üzerindeyiz. Sabunu topladık. Ardından bir adım daha ileri gidiyorum. Yıldızı aldım. Sağa döndüm. Zıpla, topla, ileri, sağa dön. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynısı. Yani şuraya kadar ben aynı işlemi yapıyorum. Yani burayı iki defa tekrarlayabilirim. İki defa tekrarladım. Sağa dönmüştüm. Şuradaki mikroptan ne yapacağım? Zıplayacağım. Yıldızı aldım. Sola dön ve ileri git diyerek bayrağa ulaşıyorum arkadaşlar. sekizde sekiz. Tamam, adetimiz tutuyor. Çalıştıralım bakalım. Zıpla topla ileri sağa dön. Zıpla topla ileri sağa dön diyerek ikili bir döngü sağladık. Şimdi on sekizdeyiz. on sekizde arkadaşlar mikroplarımız var. Mikroplarımızı temizleyeceğiz. Mikropları temizle demiş. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle çapraz bir mikrop serimiz var. Her bir mikrobun üzerine giderek temizle yapmamız gerekiyor. Biz de şöyle çaprazlığı sağlamak için bir adım ileri gidiyoruz. Artık mikroplarla aynı hizadayız arkadaşlar. Şimdi dört tane mikrobumuz var. Biz de diyeceğiz ki buraya dört kez tekrarla. dört kez hangi hareketi tekrarlayacak? Bir adım ilerleyecek. İlerledik. Mikropla aynı hizaya geldi. Daha sonra sola dönecek. Döndük sola. Bir adım ilerleyecek. Neredeyiz? Mikrobun üzerindeyiz. Hemen temizliyoruz mikrobu. Temizledikten sonra buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Döndük sağa. Sağa döndükten sonra ne yapıyor? İleri, sola dön, ileri, temizle, sağa dön. Gördüğünüz gibi aynı işlemi yapıyor. En son arkadaşlar dördüncü mikrobu geldiğinde de sağa dönük olarak kalacak ve bir iki adım atarak sonuca ulaşacağız. Evet, dokuza dokuz arkadaşlar adedi tutturduk. Çalıştırıyoruz şimdi. Tebrikler diyor. on sekizde tamamladık arkadaşlar. Şimdi sırada on dokuzuncu bölüm var. on dokuzuncu bölüme bakalım. Diş fırçasını al, dişlerini fırçala. Yani arkadaşlar ilk yeşil noktaya, fırçanın olduğu noktaya geldiğimizde diş fırçasını al diyeceğiz. Daha sonra da ikinci yeşil noktaya geldiğimizde de kullan diyeceğiz. Hemen başlayalım. bir, iki, üç adım atması gerekiyor. Tekrarla diyorum. üç kez tekrarla. İleri git komutunu tekrarla. Evet, fırçanın olduğu yere geldik. Hemen fırçayı alıyorum. Fırçayı aldıktan sonra ileri gidip ne yapabiliriz? Sağa dönebiliriz. Veya direkt sağa dönüp buradan sol tarafa gidebiliriz. Ne yapıyorum? Direkt sağa dönüyorum ben. Döndüm sağa. bir, iki, üç, dört adım ilerle diyorum.
dört adım ileri git. Sola dön diyorum oradan. Döndük sola. bir, iki, üç adım ilerle diyorum. üç adım ileri git. İleri gittikten sonra neredeyiz? Artık fırçayı kullanabiliriz arkadaşlar. Fırçayı kullan diyorum. Ve olduğu gibi geriye gideceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı adım geriye gideceğim. altı adım geriye git. Hemen bakıyoruz on iki, on iki. Tamam, doğru sayıda kod kullanmışız. Çalıştıralım bakalım. İlk yeşil noktadan fırçamızı aldık. İkinci yeşil noktaya giderek de fırçamızı kullanacağız. Yani dişlerimizi fırçalayacağız. Olduğu gibi geriye gidiyoruz ve bayrağa ulaşıyoruz. on dokuzuncu bölümünde tamamladık arkadaşlar. Sırada yirminci bölüm ve son bölümümüz var. yirminci bölümde neydi mantık? Yine harita oluşturacağız. Şöyle bakıyoruz. Ayak işareti olanlar var, olmayanlar var. Hemen oluşturalım. Şöyle sırasıyla arkadaşlar yine birer tane kullanacağım ben. Dediğim gibi siz istediğiniz gibi çevirebilirsiniz. Şöyle biraz da bu tarafa koyalım. Burada arkadaşlar bölümlere göre farklı işaretler, semboller çıkıyor. Şöyle ağacımızı diğer tarafa koyabiliriz. Ayak basabildiğimiz bir nokta önüne koyuyorum. Her parçadan birer tane kullanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi siz istediğiniz parçayı istediğiniz şekilde tasarlayabilirsiniz. Bu bölüm tamamen size kalmış. Ayak bastığımız bir nokta var. Evet arkadaşlar, şöyle bölümümüzü tamamladık. Ne yapacağız? İleriye gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adım ilerle. Nasıl gidiyoruz? Buradaki işarete tıklayarak yedi defa ileriye gideceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çalıştıralım. Evet, bayrağa ulaştık ve bu bölümü de başarılı bir şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi diğer konumuza geçeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi yine TEGV görsellerini oluşturmuş. yirmi birinci bölümden bir sonraki videoda devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik iyi çalışmalar.